Şimdi bir olay üzerine biraz daha konuşacağım. Ata Emre Akman'ı hatırladınız mı? Balıkesir'de gencecik, pırıl pırıl bir arkadaşımız gitar çalıyor, okuyor, böyle entelektüel bir çocuk. Kuryelik yapmaya çıkmıştı ve birisi tarafından bıçaklanarak yaşamını yitirdi. Ben bugün, eee, annesini, eee, konuk edeceğim. Zuhal Hanım. Zuhal Hanım merhabalar.
Merhaba. Merhaba Nevşin Hanım.
Evet. Merhabalar. Eee, başınız sağ olsun. Maalesef Türkiye'de çok konuşuluyor. Emm, bazı olaylar sonra unutuluyor. Şimdi tam olarak bir olayı hatırla hatırla hatırlatarak başlayalım isterseniz.
Eee, Ata sadece beş gün önce, eee, motosiklet ehliyeti almıştı. Eee, çalışmak zorunda olduğu için değil, kendi, ımm, okul harçlığı için de değil, kendi bireysel gelişimi için çalışan bir çocuk. Eee, ben akademisyenim, öğretmenim.
Hı hı.
Eee, eşim de, eee, şimdi bir seneden beri albay. Bizim, eee, herhangi bir mali sorunumuz vesairemiz yok. Yani ama bu çocuk, eee, şeyde on üç yaşında da çalıştı. Gelibolu'da sahilde, kafede çalıştı. Eee, sonrasında, eee, traktör tamircisinde de çalıştı yine bir yaz döneminde. Onda da elektro gitar ve amfisini alabilmek için. Yani kendi bireysel gelişimi için çalışan bir çocuk. Eee, işte dediğiniz gibi entelektüel bir çocuk. Geçen sene Avrupa'yı tek başına dolaştı. yirmi bir günlük bir, gerçekten tek başına dolaştı. Yani hani her anne gibi ya da her baba gibi bizim de çekincelerimiz oldu ama her yerde söyledim, yine söylüyorum. Eee, Atacığım dedim, hayatta bir tane yol yok. Git ve yolları gör, yollarını, yolunu bul dedim. Gerçek yolunu bul dedim ama bu gerçek yol tabii ki de Balıkesir'deki, e, şey, Balıkesir merkezinde Saat Kulesi'nin arkasındaki en güvensiz mahallede değil. Ve maalesef ki en güvensiz mahalle olduğunu bütün Balıkesir bilirken, e, bizler bilmiyoruz. Bizler bilmiyoruz. Bunu Ata da bilmiyordu. O beş günlük bir çalışma, yani, e, kısa dönem girmiş. Haberimiz de yoktu, e, bildiğiniz üzere. Beşinci günün akşamı gece yarısı gerçekleşen
Korkunç olay.
Tarihim bu.
Aslında işin garip olma olanı zaten Balıkesir gibi bir kentin göbeğinde, hemen o saat kulesini bilenler de bilir, Balıkesir'in göbeği orası.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Arkasının bu kadar güvensiz olması. Yani bu kadar güvensiz olması.
Evet, bunu biz de bilmiyorduk. Yani biz Balı-, Ata, Ata ve, e, kız kardeşi, kızım yani, ikisi de Balıkesir'de doğdu, büyüdüler.
Eee
Yani Ata üç buçuk yaşına çıktı ama bizim her yıl, her yıl, yani bakın Tunceli'den, işte Erzincan'dan, Kıbrıs'tan ve hala işte hala hazırda İstanbul'da olmamıza rağmen her yıl en az birkaç gecemiz vardır. Bizim orada çok insanımız vardır. Biz, biz de zaten çok uzak bir, e, yerden değil.
Evet.
E, Bursa Mustafa Kemal Paşalıyız. Biz de Bursalıyız.
Hı hı. Hı hı.
Yani toprağımız, memleket yani oralar hep.
Hı hı. Öyle, öyle. Tabii Allah sabır versin. Acınız çok büyük. Bu, ımm, Herkesin de baş edebileceği bir acı değil. Peki Ata'ya bunu yapanın durumu ne şu anda? Ü tutuklu mu?
Aaa
Neyle yargılanıyor?
Tamam, tutuklu. Eee, şeyde en son on iki Temmuz'da yani iki, eee, mahkeme sonucunda karar verildi. Eee, bunu yapan on sekiz yaş altında bir cani olduğu için en yüksek, eee, s- cezayla yargılandı, yirmi dört yıl. on yedi yaşında olduğu için. Eee, yani kemik yaşı tespitlerine falan, eee, mahkeme bunu reddetti. Çünkü, eee, hastane doğum belgeleri var ama çok, eee, tuhaf olan bir şey de var ki bu, eee, on sekiz yaş altındaki, on yedi yaşındaki cani, caninin annesi, eee, hâkim heyeti, mahkeme başkanı da gördü, biraz mental.
Hıı. Hıı.
Ve, eee, şeyde, hani, doğum gününü, tarihini dahi söyleyemiyor. İşte, salı günü akşam sekizde diyor böyle. Eee, o an caninin annesinin dahi, eee, suç kaydı var ya.
Hıı.
Azmettirici olan babasının da, yani, hani, altmış bir tane suç kaydı var ve bunlarda da, eee, şeyde nitelikli dolandırıcılık, bankaları dolandırma. Ha, bu mental denilen annesinin bile, eee, suç kayıtlarında şey var ya, eee, dolandırıcılık var. Hani bizde böyle
Herhâlde anne üzerinden herhâlde yapıyorlar bir şebeke gibi.
Muhtemelen, muhtemelen.
Bir şebekeye üyeler herhâlde. Peki o zaman neden cezaevinde değil bu anne baba?
E
Yani
Ha, eee, anne değil, eee, babası, eee, azmettirici, özür dilerim, babası demiyorum, eee, azmettirici olan, eee, insansı da, eee, hâlen Buca Cezaevi'nde. O da üç kişiyi yine, eee, silahla adam öldürmeye tam teşebbüs.
Hı hı.
İnsanlar, ya çok özür dilerim ama maalesef diyeceğim, yani, hani, şey, maalesef de diyemem ya, buna uygun kelimeyi bulamıyorum. İnsanlar Allah'tan ölmemişler. Yoksa, eee, şeyde katilliği de var bu azmettiricinin. altmış bir suçtan, eee, kaydı var. Aaa, yani burada ben neredeydi ya onun kayıtları? Cinsel ha, şimdi mahkeme heyetinin şöyle bir, eee, raporu var.
Hı hı. Hı hı.
Bildiğiniz burada şeydi, eee, mahkeme heyeti meclisi göreve çağırır nitelikte bir, eee, gerekçeli kararı var. Burada diyor ki, T- Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenen neredeyse tüm suçlara meyilli oldukları bu şahısların, kişilerin yaşam hakkını, e, hakkına kasten öldürmeye teşebbüs, yaralama, tehdit, toplumun ahlaki değerlerine, cinsel istismar, fuhuş, uyuşturucu, yalan tanıklık, mal varlığı ve mülkiyet hakkına, e, taciz, dolandırıcılık, hırs, hırsızlık, e, suç eşyasını satın alma, diğer hak ve değerlere saygı duymadıkları görülmektedir. Bu yönden bakıldığında birden çok sabıkası olan bu kişilerin hayattan kopmamaları ve başkaca sahiplerle kendilerine kamu otoritesinin sağladığı imkanları, burası çok önemli.
Hı.
Açık ceza infaz kurumundan çıkma, şartla tahliye, denetime ayrılma, Covid izni gibi kötüye kullanarak dışarıya çıktıklarında aynı kötülüklerde ve suçlarda ısrar ettikleri, bu olayda da Ata Emre'nin hayatını elinden alan kişilerin aslında toplumun sıralanan tüm değerlerini ve temel haklarını ihlal eden kişiler oldukları görülmüş, görülmüştür.
Hı hı.
Hukuk devletinde, bak ya her, her cümlesi çok vurucu. Hukuk devletinde suçlu ya da suça yatkın kişiler bu kadar cesurca suç işleyememeli, hatta buna cesaret dahi edememeliler. Biliyorsunuz Amerika'da on bir yaşında e, bir ilkokul çocuğu diyelim, e, şey, e, gözaltına alındı, tutuklandı on bir yaşında toplumu tehdit etmek suçunda.
Evet, evet.
Şimdi e, bu cani de e, yirmi dört yıldan yargılandı, yirmi dört yıl ceza aldı. Şu an e, dava sürecimiz istinafta. E, insanlar şey diyorlar, hani o kadar böyle çaresiz bir e, Türkiye oldu ki hiç olmazsa yirmi dört yıl aldı.
Hı.
Hayır ya, yirmi dört yıl almadığını biz biliyoruz. Herkes biliyor bunu. Bu yirmi dört yılın böyle işte dörtte üçüydü, üçte birisiydi, üçte ikisiydi, böyle tuhaf böyle <chuckles> e, matematik.
Barış Pehlivan da yazmış ya, sonra içeride bir şekilde iyi hal denecek falan. Çünkü, eee, burada siyaseten çarpık bir bakış var belli ki adalet sistemine.
Ah.
Yani içinde yaşadığımız için öncelikler başka.
Kesinlikle.
Yani adalet sisteminin sağlamaya çalıştığı öncelik başka, eee, anladığım
Baş.
Hayır, zaten yat, yat, yatarı e, on yıl sonra aramızda, yirmi yedi yaşında profesyonel suçlu.
kadarıyla.
Yarısı zaten başlangıçta açık cez-, şey, kapalı cezaevinde, diğer yarısı direkt açık cezaevi. Açık cezaevine çıktıktan sonra işte az önce sizin de söylediğiniz gibi belli iyi hal örnekleri gösterirse iyi halden işte izin hakları, telefon hakları, ailesiyle görüşme hakları başlayacak. Ardından, e, şartlı salıverme, ardından son üç yıl zaten denetimli serbestlik derken siz yirmi dört yılın karşınızda sekiz on yıl eder bir şey olduğunu göreceksiniz Nevşin Hanım. Yani bu kadar şey.
Ve biz başından beri bunun böyle olduğunu bil-, bildiğimiz için, yani avukatlarımız tarafından aydınlatıldığımızda başından beri ya Ata gelmeyecek, Ata gelmeyecek, Çağla gelmeyecek, Aydın gelmeyecek, Samet gelmeyecek. Yani, e, hepsinin dava içeriği farklı olabilir fakat yani gidenler geriye gelmeyecek. Bunun farkındayız.
Biz bireysel değil, toplumsal adalet istiyoruz. Ve bunu artık e, mahkeme heyeti artık meclisi göreve çağırıyor. Hani artık bir şeyler yapın ceza infaz kanunları e, yasasına. E, onu da şu şekilde vatandaşlık görevini yerine getiren ve güvenli bir ortamda yaşamayı hedefleyen saf ve temiz insanların yaşamını alt üst etmeleri gibi ağır neticeler dikkate alındığında en azından, bakın en azından hayata karşı işlenen suçlar yönünden ceza infaz yasası ile Türk Ceza Kanunu'nda yeniden bir değerlendirme yapılmasında fayda olduğu değerlendirilmektedir. Ya, bu an itibariyle ülkemiz genelinde ceza mahkemelerinde yargılanan kişilerin, kişilerin ekseriyeti itiyadi suçlu kişiler. Ne demekmiş? Suç işlemeyi meslek haline getiren kişiler. Yani e, sevgili canım Şeyda'yı da katleden o on dokuz yaşındaki kötü ruh gibi e, canım Atay'ı da katleden, işte canım Aydın'ı da katleden, canım Çağla'yı da katleden ve şu an hani şu an isimleri sayamıyoruz. Bunların hepsi e, itiyadi suçlular. Yani meslek e, olarak su-, suç işlemeyi meslek haline getirmiş.
Bunu da görüyoruz. Sizin bizimle paylaştığınız şu, eee, bu grafik de var. Bunun üzerine de konuşalım biraz.
Evet, TÜİK verileri. Hı hı. Burada on sekiz yaş altı suça sü-, sürüklenen çocuk deniyordu artık, suça sürüklenen, yani hani bunlar mendilci falan değil, zorla dilendirilmiyor ya, bunlar suç işleyenler.
Hıı.
Yani bugün hırsızlık yapan, yarın evde ev sahibiyle karşılaştığında canına kastedenler ve bu bir defa iki defa değil ya da baklava çalmak gibi değil.
Hıı.
Hani canı çekti nefsi için değil. Bunlara suça sürüklenen çocuk deniyor ama e, gördüğünüz üzere iki bin on sekizde başlıyor. E, mağdur sayısı iki yüz otuz iki bin dokuz yüz bin, şey, dokuz yüz kişilerle başlıyor. Sonrasında iki bin on dokuzda iki yüz otuz beş bine çıkıyor. Ve sonrasında büyük bir düşüş var mağduriyet sayısında.
Hı hı.
Çünkü iki bin yirmi Dünya Covid yılı,
Hımm. Hımm.
pandemi. Bakın pandemi diye bu arada şöyle bir şey var. Hani suç işlenmedi değil, yüz yetmiş bir bine düştü. Çünkü sokağa çıkma yasakları olduğundan mütevellit.
Evet. Sonra da hızlıca arttığını görüyoruz.
Yani bir
Yani şunu da anlıyoruz.
Evet.
Bu sistem, cezaevi sistemi suça sürüklenen çocukları da ıslah etmekte de başarısız, ııı, anladığım kadarıyla. Yani burada amaç aslında tamam, bunlar on sekiz yaş altıdır, suça sürüklenmiştir, içeride rehabilite edilsin, Eee, topluma kazandırılsın, işte, bir skill kazandırılsın ve çıksın iyi niyetle bakıldığı zaman ama bundan da çok uzak sistemde bu da yok.
Hı hı.
Şimdi giriyorlar on on sekiz yaş altı diye muhtemelen suç çeteleri tarafından kullanılıyorlar. Çok kısa bir süre sonra çıkıp, işte, bu mesleğine yani, eee, dediğiniz gibi suçluluk mesleğine devam ediyor gibi bir durum var. Çünkü sistem bu kişileri ayıklamayı, cezalandırmayı, ıslah etmeyi öngörmüyor. Tam tersini ö öngörüyor yani. Çok siyasallaşmış bir yargı sistemi var. Kusura bakmayın. Ben dönüp dolaşıp aynı yere geliyorum ama çünkü sorunun özü bu bu gibi görünüyor benim durduğum yerden.
E, zaten iki bin dört yılında başlayan bir ceza infaz yasalarının değişikliği süreci var. Yani çok acıdır ki Ata'nın doğduğu yıl. Hani biz, e, ülkemizi, e, daha güvenli hale getirmek için daha güvenli, daha aklı başında bireyler yetiştirmeye çalışırken, e, bir şeylerin değiştiği o yıllarda iki bin dört yılından itibaren başlıyor.
<unintelligible>
iki bin on yedi yılında tekrar değişmeye başlıyor. Yani, e, bunlar, yani aynı konuya dönmekte haklısınız. Benim de aklıma, ben bu arada hiçbir zaman katillerin ismini, o canavarların ismini zikretmiyorum. Ee, Şeydacığımı da, e, bu hayattan kopartan o yani pislik, kötü ruh, yani, e, anasının, analarının doğurmadığı o, e, insansı varlıklar. E, mesela o da muhtemelen iki bin yirmi birde, tabii ki şu anki ya-, yaş grubuna bakarsanız bu ivmeyle artan o yirmi altı suç kaydını nasıl yapacak? Yani, e, istatistikte baktığımız birdenbire fırlayan şeylerdi, e, suç kay-, kayıtlarında.
Evet.
Yani i-, ivmede
Evet.
böyle pişiyorlar.
Evet.
Yani bir bıçaklıyor, ceza almıyor. İki bıç-, bıçaklıyor, ceza almıyor. İşte, e, sürekli konuştuğumuz ceza infaz sistemi ya da işte az önce Barış Pehlivan'ın anlattığınız içeride olanlar vesaire. Ya o zaman toplaşalım, cezaevi yapalım ya. E, Türk milleti, Türk halkı gönüllü bence. Yapalım, neyse parası ne kadar yapalım.
Evet, Zuhal Hanım ama cezaevine cezaevine bu isimler konmuyor işte maalesef.
Hani bu çok...
Cezaevi yapıldığı zaman daha fazla gazeteci konuyor, siyasetçi konuyor falan yani. Sıkıntı bina yokluğundan başka bir şey sanırım.
Hayır, yani hani şeyde, hani bundan da utanmayacaksak bunu da yapalım ya. Yani hani okul açmak yerine ya da işte, e, köylerimizi, insanlarımızı kalkındırmak yerine, e, bir toplaşalım, tekrar cezaevi yapalım o zaman.
Evet.
Hani çok büyük bir utanç bu. İnanılmaz bir utanç.
Haklısınız.
Hudutlarımız namusumuzdur. Sınır güvenliği her zaman için namustur. Bu hiç kimsenin konuşabileceği ya da tartışabileceği bir durum değildir. Bu, bu hepimizin, e, gönlünde olan bir şeydir. Hudut, e, güvenliği. Peki ya iç güvenlik? Başından beri de şunu söylüyorum. E, bu pozisyonlarda, yani, e, bakın on sekiz yaş ile on yedi yaş arasında hiçbir fark yok.
Yani on sekiz yaşına girince, işte benim kızım az, e, bir ay sonrasında on sekiz yaşında olacak.
Hı hı.
Yani bir günde hiçbir şey değişmiyor. on bir yaşından itibaren, en geç on bir yaşından itibaren insanların gelişiminde, yani insan evlatlarının gelişiminde soyut somut kavramları artık çözümlüyorlar.
Doğru.
İnsan ne demek, insanlık ne demek? Yani bunu dünyanın her yerine giderseniz gidin, bir insanın hayatına son vermenin cezasının olduğunu bilmeleri gerekiyor. Normalde de biliniyor.
Evet.
İşte az önce size Amerika'daki on bir yaşındaki çocuğun örneğini verdim.
Hı hı.
Ee, ne değişiyor o zaman on yedi yaşında olunca? Ceza infaz yasalarına evet ciddi bir revize istiyoruz biz. Hayata karşı tekerrür eden suçlarda özellikle.
Hı.
on beş yaşa çekilsin. Ah gönlüm ister tabii ki de on üç yaşa indirilsin ya. Ya sen, e, bıçak alıp da kullanamazsın onu mutfak dışında.
Hı hı. Çok haklısınız.
Herkes canı, canı sıkılan silah alıyor. Peki ya işte dediğim gibi iç güvenliğimiz ne olacak? İç güvenliğimiz, ev, bu çok çok büyük bir soru. Yani kendilerimizi, kendimizi, e, daha fazla sitelere, güvenli sitelere, e, yani hani hapse, hapsedemeyiz. Toplu taşımaya illaki bakın şu an Balıkesir'de mesela Ata'nın, e, şeyde arkadaşları okula devam ediyorlar.
Haklısınız.
Bu yıl tekrar yerleşenler oldu.
Ya.
E, anne babaları düşünün.
Tabii, tabii.
Anayasal bir suç işleniyor bu ülkede. Suçu ve suçluyu övmek. Çünkü, e, bu cinayet, bu katliamlara tasarlayarak insan öldürmenin karşılığında verilmeyen cezalar ceza değil ödüldür. Bu da suçu ve suçluyu övmektir.
Evet.
Acilen, e, ceza infaz yasalarının ve Türk Ceza Kanunu'nun <exhales> revizyona ihtiyacı var ve, e, şunu diliyorum güzel ülkem için.
Hı hı.
Şu, em, suçlular için geriye yönelik bir, e, şey, e, eylem yapılamıyormuş sanırım. Yani
Kanun, kanun çıkmıyor.
Geriye yönelik
ha, kanun çıkmıyor.
Kanun geri,
yürümüyor kanun, evet.
Ha.
geri
Geriye yönelik yürü işlemez ceza, evet.
İşlesin, işlesin.
lehine olmadı.
Evet.
İsteyince her şey oluyor ya.
Peki. Peki. Zuhal Hanım, evet, evet, buyurun.
Nevşin Hanım, ben de şey yapmak istiyorum müsaade ederseniz. Aslına bakarsanız baştan beri hemen toparlıyorum.
Evet ama toparlayalım ufak ufak. Hı hı.
Ee, Atanın katledilmesinden beri aslına bakarsanız biz daha acımızı yaşayamadan, aynı zamanda gözyaşımıza boğulmuşken biz iki şeyi dile getirmeye çalıştık sürekli. Deminden beri dile getirdiğimiz bu iki şey. Bir, ceza infaz yasaları bizde caydırıcılık vasfını ortadan kaldırıyor. İnfaz yasalarında delik deşik olmuş. Bu anlamda verilen ceza e, kadar müddet içeride yatılmıyor. Dolayısıyla bu caydırıcılık özelliğini yitirmiş. Bunda revizeye gidilmesi lazım. Düzenlemeye gidilmesi lazım. Yeniden yapılanması lazım. İkinci dile getirdiğim husus ki bizim e, Atay'ı öldüren cani on yedi yaşındaydı ve bu on yedi yaşına sığınarak normalde ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ömrü boyunca gün yüzü görmemesi gerektiği halde yirmi dört yılla cezalandırıldı. İnfaz yasaları gereği de çok az bir süre içeride kalacağını biliyoruz. Bazı suçlarda, işte hayata dair işlenen suçlarda, efendim cin, e, ırza tecavüz gibi suçlarda biz on sekiz yaşını e, kriter alamayız.
Hı hı. Anladım.
on sekiz yaşından aşağı olsa dahi olgunlaştığı soyut ve somut kavramlarını anlamaya başladığı andan itibaren bu ceza yasası kapsamına girmelidir.
Hı hı.
Bu anlamda Türk Ceza Kanunu'nda değişiklik yapılması gerektiğini dile getirdik.
Peki.
Aynı sözleri bugün yineliyoruz, tekrar ediyoruz.
Peki. Tamam. Çok teşekkür ederim. Başınız sağ olsun tekrar.
Teşekkür ediyoruz.
Hepimizin, hepimizin.
Evet, hepimiz. Şimdi, eee, Volkan Bey demişsiniz ki burada, eee, Volkan Özen, ben on beş yirmi tane suç kaydı olanların, suç makinesi olan insanların sokağa salınmasının anomi yaratmak olduğuna inanıyorum. Böylelikle yeni anayasayı meşrulaştırmak istiyorlar bence diye. Bunu bu kadar planlı yapıyorlar mıdır bilmiyorum ama şimdi bütün bu hakikaten güvensizlik, sokaklarda güvensiz olmamız, eee, adi suçların elini kolunu sallayarak sokakta geziyor olması konuşulurken, e, bir yandan da işte birileri de ha biz bunu nasıl gideririz? Şeriat. Şeriat olsa bakın bunların hiçbiri olmaz. Şeriat şöyle iyi, şeriat böyle iyi propagandası yapmaya başladı. Plan bu olmasa bile, e, aradan bir takım siyasi fırsatçıların çıkıp şeriat pompalayacağını görmek de şey değil tabii ki. Eee, imkansız değil. Ha, bu tartışmayı buna getirirler mi? Getirebilirler bu yeni anayasada yani. Parçalı olarak işte belli durumlarda, ceza yasasında belli durumlarda şer'i hükümlere bakılsın falan. Gelecek mi? Gelirse şaşmam. Gelirse o çerçevede tartışmak lazım diyorum ve noktalıyorum. Görüşmek üzere.